Arkadaşlar ben Mine, bugün sizlere arka plan yapacağız. Hem de kokulu arka plan. Arka planımızı da öjeli süsleyeceğiz. Lazım olan malzemelerse benim için kullanılabilen bir, ben yeşil çok seviyorum. Bu petrol yeşil galiba. Kamerada pek belli olmayacak. Tahta kalemi. Arkadaşlar şu markayı kullanmanızı öneririm. Bu tam marka bize göre. Tahta kalemi. Ben pembe, açık pembe simli bir oje kullanacağım. Sonra yani arka planım benim sahilde olacağı için şöyle sahilde arka plan. Makas vesaire vesaire. Yapıştırıcıyı göstermeme gerek yok. Ben güzel kokulu olacağı için minişler için önceki videomu size tanıttığım parfüm sıkacağım ki daha güzel koksun. Evet arkadaşlar başlayalım. Ben şunları şöyle çekelim. Evet şöyle. Şimdi ilk önce arka planımızın yapacağımız için kutumuz gelsin. Yapıştırıcı gerek olmayacak galiba. Şöyle bir kutumuz açalım. Ben bu kutunun önce açtığım kapak bölümünü keseceğim. Tabii ki her zamanki gibi kıt kıtla. Benim bir makasım var. Ben ismini kıt kıt koydum. Yani her şeyin bir ismi olduğu için benim bana göre. Ben de kıt kıtla bugün keseceğim. Hemen kesiyorum. Arkadaşlar size göstermeme gerek yok herhalde. Çünkü şu an kameraya gösterirsem zor kesebilirim. Evet arkadaşlar kestik. Şöyle bir kapak oldu. Biz bu kapağı buraya koyalım. Masamızın önüne. Kutumuz da böyle içi boşaldı. Kapağı da yok. Şimdi arkadaşlar çok dikkatli bir şekilde şu arka planı alacağız. Bunu yapmak için de zamanımızı biraz hızlandıralım. İşte arkadaşlar zamanımızı uzandırdım dedim ya. Vakitimiz hızlandı ve bu sayede ben de daha hızlı kestim. Arkası yine bomboş. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar benim bir minik dostum vardı. İsmi Vici. Vici gel seni tanıtayım istersen. Bugün şimdi arka plan yapıyorum. Eğer gelirsen bütün videomu bozarsın dedim ve gitti. Beni dinledi. Neyse devam edelim. İşte arkadaşlar benim şöyle bir şeyim vardı. Önceden yapılışı bunu ben yapmadım ama satın aldım. Bunu tutturabilirim. Yani arka planın ayaklarına hiç gerek yok. İşte minişler sahilde bir gün bölümünü çekersem lazım olacak. Tabii ki siz isterseniz tahta kalemiyle ve ojeyle süsleyebilirsiniz. Ama ben süslemek istemiyorum çünkü böyle çok şık duruyor. Sizin kutunuz boşsa yapabilirsiniz. Şimdi parfümümüzü sıkmaya geldik. Parfümümüzü açıyoruz. Açtık. Arka planımızı alıyoruz. Islatmayacak şekilde sürüyoruz.
Evet arkadaşlar, biraz ıslandı. Şöyle güzel ovalayalım. <laughs> Oo, mis gibi koktu şu an. Gerçekten de biraz da parladı. İşte mis kokulu arka planımız da hazır. Parfümümüzü kapağını kapatalım. Arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Bundan bir koltuk yapabilirsiniz. Yani ne demişler, her şeyin de zaten kestiğimiz her malzemenin çöpünü atmayın. Çünkü arkadaşlar bu da benim doğum günüme çıkan bir hediyeydi şu. Ve onun kutusunu çöpe atacaktım ama aklıma sonradan bir fikir geldi ve bir arka plan yaptık. Hem de mis kokulu. Gerçekten de ben Minişler Sahilde bölümünü çekersem bu arka plan çok işime yarayacak. Küçük mü? Hayır. Çünkü arka planları böyle çektiğim zaman sonsuz duruyor. Bakın arkadaşlar. Şöyle yukarı çektiğim de na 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 oynatırım işte. <laughs> Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Tabii beğenmeyi de.